Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim yine. Mercimek köftesi yapacağım. Günlerin vazgeçilmesi. Evler, her evde yapılan mutlaka bir tarif arkadaşlar. Sizinle bugün onu paylaşacağım. Arkadaşlar burada bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeğim var. Yıkadım. Burada da dört su bardağı klasik bardağına su var. Onu ilave ediyorum. Yıkayıp bekletince birbirine yapışmış. Arkadaşlar bu biraz kaynasın. Ondan sonra iki su bardağı su daha koyacağım. Çabuk pişmesi için. Şimdi öyle yapıyorum. Arkadaşlar burada da üç su bardağı klasik bardağına köftelik bulgurumuz var. İnce bulgur. Bakın. İkisi burada, biri burada, üç. Burada da soğanımızı, maydanozumuzu doğrayacağız arkadaşlar. Mercimeğimiz pişene kadar ben de şöyle kıvırcıklarımı ne yıkadım zaten. Soğanımı, maydanozumu da ıslattım arkadaşlar. Onu da suda bekletiyorum. Böyle küçük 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 olması için üstünden de böyle geçin. Bunu yağda kavuracağız salçasıyla. Arkadaşlar ben iki dişli sarımsak koyacağım. Bu kaynasın arkadaşlar. iki su bardağı suyunu verirken bakarız.
Arkadaşlar bakın. Böyle yaparsanız daha çabuk pişer. Sonraki suyunu sonra koyup. Önce dört bardak koymuştum arkadaşlar. Onu çekti. Bakın şimdi burada da yine dört bardak suyum var. iki, üç. bir iki dakikada bununla kaynasın. Ondan sonra bulgurunu vereceğiz. Şu aşamada tuzunu da veriyorum kendime göre. Kaynasın beş dakika. Arkadaşlar bakın. Güzelce özleşti. Pişti. Şimdi buraya bulgurlarımı koyuyorum. Bir bardak burada, iki bardak da burada arkadaşlar. Toplamda üç bardak. İyice karıştırın. Hepsi alsın. Şimdi altını kapatalım arkadaşlar. Bu bir yarım saat dinlensin. Köftemiz dinlendi. Bakın arkadaşlar. Sizinle beraber karıştırayım şöyle. Ben çok yapıyorum arkadaşlar. Biraz yemeğim fazla oluyor. Biz kalabalığız. Siz bunları yarım ölçü yaparsınız.
Bu biraz soğusun arkadaşlar. Elimizle yoğuracağız. Bu biraz soğusun. Arkadaşlar tavamı, soğanımı yakayım o soğana kadar biraz. Yemek çok olunca yağsı da çok olacak arkadaşlar. Ben çok koydu demeyin. Bu biraz burada soğusun. Burada soğanımı doğradım arkadaşlar. Bir baş sizinle beraber zaten. üç dört diş de sarımsak doğradım. Arkadaşlar sarımsak çok güzel yakışıyor. Hani koymuyorsanız koymanızı tavsiye ederim size. Burada baharatlarım var arkadaşlar. Onu da sayayım. Kimyon, karabiber, toz biber, pul biber, domates. Ben salçamı da, biber salçamı da koyacağım zaten. Tuzunu atmıştım arkadaşlar şeye. Yeterli geldi. Yağımız biraz yansın. Soğanımızı kavuralım. Sarımsağı da onunla beraber kavuracağız. O kavrulana kadar işte maydanozumuzu, yeşil soğanımızı doğrayalım arkadaşlar. Bir tutam maydanoz arkadaşlar. İnce ince kıyın. Yeşil soğan arkadaşlar. Onu da küçük küçük doğrayacağım.
Soğan güzelce kavrulsun. Diri kalmasın arkadaşlar. Soğanımız bir güzel kavruldu. Şimdi salçalarını koyayım. Arkadaşlar dolu dolu bir yemek kaşığı domates. Biraz ondan eksik de biber salçası. Şöyle güzelce kavrulsun. Ondan sonra baharatlarını koyacağım. Bir iki dakika şöyle kavrulsun. Salçamız bir güzel kavruldu. Şimdi buraya saydığım baharatları koyuyorum. Sevmediğiniz baharat varsa çıkartın. Ama bunların hepsi mercimek köftesine çok yakışıyor. Bu burada dursun arkadaşlar. Şimdi köftemizi güzelce yoğuralım.
Sıcak ama arkadaşlar. Kıvamı çok güzel olmuş arkadaşlar. Biraz sıcak, yoksa şöyle yoğuracağım. Arkadaşlar. Sosumuzu içine koyuyoruz. Böyle kaşığın yardımıyla biraz böyle karıştıralım. Arkadaşlar, buraya doğradığım soğanı, maydanozu da koyuyorum.
Biraz sıcağına koymazsanız maydanozu, soğanı tutmaz. İçinden diri kalır. Arkadaşlar şöyle beş on dakika dinlensin, biraz soğusun. Ondan sonra elimle şöyle güzelce bir yoğuracağım. Bakın güzel oldu. Biraz böyle soğusun. Arkadaşlar köftem dinlendi. Bakın güzelce yoğuruyorum. Ben acele ediyorum. Ellerimi yakıyorum. Siz dinlendirin elinizden geldiği kadar. Arkadaşlar kıvamı da lezzeti de çok güzel olmuş. Bunun kadar yaparsanız ölçüm bu. Ama bundan az yaparsanız yarı yarıya kullanın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar buraya şöyle üç dört yemek kaşığı yağ koyacağım. Yeterli arkadaşlar. Zaten toplandı. Güzel de oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar çiğ köfte yapmak isterseniz kanalımda var. Arkadaşlar şöyle. Çok büyük olmasın. Böyle. Düzelim.
Arkadaşlar ben devam edeyim böyle. Arkadaşlar köftelerimi sıktım. Gördüğünüz üzere bir büyük tabak çıktı. Bunu da böyle sunum yapmak istedim arkadaşlar. Yapmak isterseniz böyle de yapıp sofranıza koyabilirsiniz misafirlerinize. Arkadaşlar şöyle size bir dürüm yapayım. Limonu da sıkayım şöylece. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir mercimek köftesi oldu arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Destek olursanız da çok sevinirim. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.